Merhabalar. Bugün sizlere Siemens'in su sebilini tanıtacağız. Model numaramız DW15701. Öncelikle şu an su sebilinin arka kısmında ışık tuşu ve soğuk açma kapama tuşu var. Onlar yan yanaydı. Şimdi bunları kullanım açısından buzdolabının yanında ve kolay olsun diye bu uca, şu uca ışığı taşımak için bir çalışma yapıyorum. Bunu da göstermek istedim. Şimdi içinden çıkan anahtar şu şekilde. Şu uçları sabit. Buraya geçiyor şu kısımlar. Böyle yavaşça açarak lastiklerini aşağıya çekip şu uçlarını genişletip çıkarabilirsiniz siz de. Bunu göstermek istedim. Daha sonra bunu diğer tarafa çekip buradan tekrar bağlayacağım. Ondan sonra tekrar su sebilimizi tekrar çekelim. Şimdi size bahsettiğim kısım buydu. Işığı buraya taşıdık. Şimdi bunu yanaştıracağız. Diğer taraftaki de soğuk su butonu. Şimdi bunu yaklaştıralım Defneciğim, gel. Defneciğim, bana yardımcı olur musun? Gel. Bunu yaklaştıralım. Şimdi damacanamızı bağlayalım. Işığı bir açabilir miyiz? Gel, ışığı bir göster bakalım kızım. Evet, tamam. Açıldı ışığımız. Çok güzel. Tamam, kapatabilirsin. Şimdi damacanamızı bağlayacağız. Damacanamız için de öncelikle bu ışık kısmı arkada olması bir handikaptı uç kısmında. Arkada olması şu an yine çok bir handikap değil. Şu an makul. Uçta çünkü. Onun dışında burada bir basamak var. Damacana kolaylıkla iç kısma taşınabiliyor. Bunun içinde bir askı var içinde ve şu an düşmüş durumda. Şimdi bunu bağlayalım ve gösterelim. Defneciğim, senden rica etsem kamerayı tutar mısın? Veya gel bakalım ben tutayım. Hı. Gel bakalım kızım.
Bakın arkadaşlar, su damacanımız yeni istedik.
<laughs> Şimdi bunu
Bir önceki videomuzu görmüş olmalısınız. Bir alet tanıtmıştık.
evet. Şimdi buna bakalım kızım, tamam mı?
Onu yapak istedik.
Bunu koyduk. Bu şekilde bastırdım. Şu şekilde döndürerek İçine koyuyorum. Sonra kapatıyorum. Çalışmaya başlayacak. Şimdi sen bardağını al kızım.
Bardağımla deneyeyim mi? Nerede?
Bardağınla deneyelim şimdi suyu.
Nerede? Arkadaşlar bakın bu yandığında ılık oluyor. Bu yandığında soğuk oluyor bunun altında yeşil yanınca. İkisi de yanınca soğuk da veriyor, sıcak da veriyor.
<laughs> Bu da soğutuyor mu demek?
Ama bu yanmıyor. Niye?
<laughs>
Demek ki bu düğmeye basınca soğuk gelmeyecek.
Evet.
Ilık gelecek.
Şurada bir kırmızı bir şey yanıyordu.
Çünkü kapalı.
Bu neydi Defneciğim?
Evet, kırmızı şey yanınca da damacananızın değişme vakti gelmiştir.
Ha, suyu bitmiş demek.
Tamam mı? Evet, suyu bitmişti.
Anladım. Tamam. Evet, şimdi sesine bakalım.
Şimdi size gösterelim.
Şimdi bir sessiz olalım. Sen bas, sesine bakalım nasıl çıkıyor.
Bakın bu soğuk, bu sıcak.
Tamam, sessiz olalım, sesini dinleyelim, tamam mı? Evet, bu kadar mı doldurdun? Bir bardak daha dolduralım mı tam? Evet, bir de tam bardak dolduralım bakalım. Bırak altına tatlı kızım. Evet, bu kadar sesi çıkıyor. Çok fazla değil.
Bakın böyle bu
Sesi konusunda bir sıkıntımız yok bizim de.
siyah çizgi olan düğme soğuk veriyor ama bu yandığı zaman soğuk veriyor.
Hı hı. <laughs> Evet.
Bu yanmadığı zaman o da ılık veriyor.
<laughs>
Mavi yanan düğme de hep ılık veriyor.
Evet.
Ama bu yanmazsa sadece soğuk çalışıyordur. İkisi de yanmıyorsa makine çalışmıyor.
Bravo. Gel şöyle bir çekelim makinemizi. Evet. Rengi de güzel değil mi? Beyaz makinemizin yanında çok da şey durmadı. Beyaz alanı diye düşünüyorduk ama inox rengi de gayet güzel olmuş. Evet, teşekkür ederiz Defneciğim.